Merhaba arkadaşlar, Cities Skylines 1'de güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Son bölümde Kağıthane'nin merkezini, Nurtepe ve Hamidiye mahallelerini inşa etmiştik. Kağıthane Deresi'nin E5'e doğru olan kısımlarına doğru tekrar geçelim diye planlamıştık. Şimdi bu etapta Çağlayan, işte Gürsel Mahallesi, buradan işte Ok Meydanı'nın merkezine doğru olan kısmı inşa etmeye çalışacağız. Bu bölgede çalışan otobüs hatları hangisi tam bilmediğim için bu taraftan bir otobüs hattı şimdilik planlamıyoruz. Onun dışındaki kısımlarda sadece bina yerleşimlerini yapsak yeterli olacak gibi gözüküyor. Buraya nasıl koysak acaba bu ofisi ya? Yani buradaki böyle bu şeyli mekanlar, üçgen vesaireli bizim şey işimizi bayağı zorluyor. Şimdi bunun sonrasında şöyle şurada bir yerde bir park var sanki. Şurayı birazcık boş bırakırız. Şuraya da şöyle iki grup halinde bundan koysak. Şurada bir tane büyük bir yapı vardı burada. Şurada varmış pardon. Burada var. Bizim şu AVM asetimiz vardı bir tane. Bunu oraya koyalım. Orayı temsilen bu orada dursun. Şöyle bu şekilde koyalım. Diğer yerlere bina koyacağız. Şöyle burayı hızlıca binalarla tamamlayalım. Şöyle yapalım. Bu tarafa da şöyle yine bir grup ofis mi koysak acaba bilemedim ki. Şöyle yapalım. Şurayı da tamamlattıralım. Diğer bina tipimiz nerede? Bu değil. Diğer bina tipinden hiç kurmamış mıyız? Ha? Şöyle. Şöyle. Şu araya bir tane koysak mı? Yok ya. Şöyle yapalım. Şuradan başlatalım bunu da. Şöyle koyalım. Buralar hep binalarla devam edecek. Öyle gözüküyor.
Şu tarafı tamamlayalım. Şimdi E5'e yakın olan yerlere birazcık daha belki böyle ofislik vermek lazım. Şu ofis mesela nasıl yapsak? Şöyle yapsak kurtarır mı? Şöyle yapalım. Bir tane böyle verelim. Bir tane de böyle verelim. Şuna paralel. Şöyle verelim. Sanki burada böyle birazcık bir yeşillik alan vardı gibi hatırlıyorum. Zarar gelmez yeşillikten. Şöyle 3-4 tane koyalım, değil mi? Ondan sonra şuradaki parselimize gelelim. Şimdi burada E5 kenarındayız. Taraf sanki böyle genelde evmiş gibi gözüküyor. Yalnız buraya böyle gittik ama bu tarafta burada ev yokmuş ya. Şurayı kaldır. Şimdi E5 kenarını mecbur çarşılıklarla ve ofislerle kapatacağız. Onun için bu tarafa bir evlerimizi yerleştirelim. Şöyle şu kalsın. Ofis bir tane şöyle koyalım. Bir tane şöyle koyalım. Şöyle. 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 Şöyle inşallah bunlar E5'ten şey alabilirler yalnız. Yol bağlantısını oraya bu şekilde verdik mi hatırlamıyorum. Tamamen ofislerle doldurduk vallahi. Bayağı sıkışık bir bölge. Şimdi burada Kağıthane'ye doğru giderken burada böyle bir boş yeşil alan var. Sonra Milli Kütüphane binası var. Onu da şu asetimizden alsak. Bunun yapısı neye benziyor? M şeklinde mi bu? Vallahi bir şeye de benzemiyor. Yani şöyle bir şey yapalım buna. Şöyle yapalım biz. Şöyle iki tane verelim. İki taneyi de iki taneyi de şöyle verelim.
Şöyle bir şey olsun. Ön tarafına da bir tane bunun park verelim bari. Şöyle. Bunu da şöyle büküp tam ortasına böyle yerleştirelim. Şimdi bunun etrafını böyle yeşillik bırakacağız mecbur. Öyle gözüküyor. Buradan şuraya kadar olan kısma baktığımız zaman ise bizim şu lojman tarzında sitemizden var gibi gözüküyor. Şu binadan. Bunu da şöyle iki sıra halinde buraya yerleştirelim. Şöyle 1, 2, 3 yapalım. Bunu da böyle 1, 2, 3 yapalım. Burayı doldursun. Ondan sonraki kısımlar, bu tarafta ev yok. Şu taraf komple ev. Öbür tarafta da İETT garajı var zaten. Evlerimizi yerleştirelim. Şöyle. Şöyle. Bunu da şöyle. Gidelim. Diğer ev tipimiz neredeydi? Şöyle yapalım. Şimdi bu taraflardan böyle otobüs hattını nasıl geçireceğiz tam bilmiyorum. Bu taraflarda ne var? Hangi otobüs çalışıyor? Onu da tam bilmiyorum. Garajdan sonra nereye kadar gidiyor? Tamam, burası garaj. Şuradan yine evler başlıyormuş. Biz tam zamanda yapmışız. Şuradan bir yol geçip aşağıya iniyor ama bunu nasıl simüle ederiz bilemedim. Buradan geçen otobüsler kesin vardır. Önce o yolu mu toparlasak acaba? Şöyle. Nereden bağlanıyor bu yol? Şuradan bağlanıyor. Ya da biz şöyle geçirsek, garajın yanındakine bağlasak bu nasıl olur? Buradan E5'ten ayrılıyor gibi. Yok, buradan ayrılıyor. Biz bunu kullanırız. Sıkıntı yok. Buradan şuraya bağlanacak. Bu tarafa geçirmemiz biraz zor. Ya da şöyle yapsak, bunu bu taraftan bağlayalım. Hem buradaki vatandaşlar hizmet almış olurlar, değil mi? Vallahi biraz gerçeğe aykırı ama ben şuradan bağlayacağım yolu. Böylelikle de o taraftaki insanları bu tarafı taşımış oluruz. Şuraya da zaten garajı koyacağız. Unutmadan garajımızı koyalım. Garajımız şu.
Şöyle koyalım. Önüne de şöyle bir grup otopark veririz. Şöyle. Bir tane de buraya veririz. Tamam, süper. Arkasına ağaçlık vesaire yaparız. Şimdi geldik E5 kenarına. Burasını da iş merkezleriyle vesaire dolduralım. Yapacak bir şey yok. Pek bir seçeneğimiz yok çünkü. Bir tane böyle koyalım. Bir tane böyle koyalım. Bir tane böyle koyalım. Bir tane de böyle koyalım. Burası kalsın. Son bir parsel daha var burada. Bina yapılacak. Şöyle bir yapı ile tamamlayalım. Şuraya da bir tane koyalım. Şöyle tamam. Diğer yerler artık ağaçlarla dolsun. Başka yeşillenecek bölgemiz var mı? Tamam. Şimdi buraya kadarki kısmını buranın çözdük. Şimdi bu tarafa verilen hatlar buradan devam edebilirler artık bundan sonra. Şuradaki kısmı da tamamlamaya çalışalım. Sütlüce'ye doğru. Şimdi burası Örnektepe. Buradan geçen otobüsümüz var, bunu biliyoruz. Bir tarafı zaten komple buranın da yeşillik gözüküyor. Buradan tünelin girişi var. Çevre yol nereden bağlanıyor buraya? Çevre yol daha ileriden bağlanıyor. Ha, biz bunun bağlantısını vermemişiz. Biz bir kere buradan onu verelim. Şuradan çevre yolu bağlantısını bağlayacağız. Şöyle gelsin. Her halükarda şeyi bozuyoruz. Yapacak bir şey yok, o zaman patlasın. Nasıl gidiyor bu buradan? Böyle. Buradan çift taraflı bağlanacak. Yani şöyle yaparız. Bunu buradan bağlarız. Daha fazla gitmesin. Şimdi bizim deremiz yarım kaldı. Deremizi de şöyle tamamlarız. Şöyle buranın devamı zaten dere. Burası birazcık uyduruk oldu. Şöyle kalır. Hemen hızlıca buradaki binaları da tamamlayalım. Ev, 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 ev. Bu taraf böyle yol boyunca ev gidiyor. Şuraya bir iki tane belki bir çarşılık objeden kopyalamak gerekebilir. Şöyle.
Şöyle. Şöyle. Onun dışında kalan yerleri şöyle dolduralım. Birazcık yolu şöyle bükersek herhalde daha mantıklı olacak. Burayı da şöyle ilerleyelim. Şimdi bu tarafları OMSI haritasında yaptık ama hani bununla aynı format olmadığı için şu an bunda o kadar çok girinti çıkıntı vesaire veremiyoruz. OMSI'de yine en azından belli başlı inişleri çıkışları vesaire yapma şansımız oldu. Şimdi bu taraf yeşillik herhalde. Şu ağaç evler doğru yerde mi? Tamam. Burası yeşillik olarak kalsın. Belki şöyle bir grup daha verip şuraya kavisimi tamamlatırız. Sıkıntı çıkmaz. Burada kenar ne alemdeydi? Burada da evler etrafını yolun sarıyorlar. Çok bir sıkıntı yok. Yani o zaman şöyle yaparız. Gerçi orada birazcık çarşılık marşılık bir şeyler var sanki. Şöyle yaparız. Şöyle. Şöyle. Çarşılık objemiz nerede? Hı. Buraya da bir iki tane ağaç dikeriz. Şimdi burada bizim bir tane otobüs hattımız vardı. En azından bunu inşa etmiş oluruz. Şuradan başlatacağız. Burada dursun. Burada dursun. Başka durduracağımız bir yer yok zaten. Mecbur burada duracak. Ok meydanına gelecek. Perpa'ya gelecek. Hastaneye gelecek. Buraya gelecek. Buraya gelecek. Buradan Şişli'ye gelecek. Tekrar Şişli'ye gelecek. Burada duracak. Burada duracak. Buradan geri içeri girecek. Liseye. Belediyeye gelecek. Buradan Perpa'ya gelecek. Darülaceze, Ok Meydanı. Buradan içeri girecek tekrar. Ve böyle hattı tamamlayacağız. Bu da bizim 54 OR Örnektepe Taksim hattı. Şimdi bu normalde Taksim'e kadar gidiyor ama ben otobüsleri oraya kadar uzatmıyorum. Çünkü çok sıkışacak bu sefer. Şimdi bizim buraya vermediğimiz özel halk otobüsü ne kaldı? Şundan verdik mi? Neyse bundan bir verelim şimdilik. Otobüs sayısını da çok fazla vermeyeceğim. 2 tane otobüs vereceğim. Çünkü bu sefer otobüsler duraklarda şişip kalıyorlar. Yani yolda araç ilerletemiyoruz. Onun için buranın yeşilliğini de verdik. Son bir etap kaldı. Burasıyla şurasını böyle tamamlayacağımız bir bölüm daha yapıp bu haftaki kayıtlarımızı da tamamlarız. Arkadaşlar şöyle bir son otobüs tablomuza bakalım. Hangi hat ne alemde? En kalabalık 28 ve 28T gözüküyor. 93T peşinden geliyor. 35 DT1, 48N atağa kalkmış. 46Ç atağa kalkmış. Bunlar bizim yeni hatlarımız. 48N'nin hemen iyi bir yere gelmesi sevindirdi. 46Ç var, 70KY var, 87 var, 12 var. Yani Anadolu yakasından bir tane hattımız var. İlk 10 otobüslük grupta. Tramvay 770 kişiye çıkmış. Tramvay fena değil. Metro koymadık. Vapurlar benzer sayılarla şimdilik devam ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle birazcık haritamıza bakalım kim ne yapıyor. Perpa durağımız kalabalık. M2. Buradan da Zeytinburnu aracımız gidiyor. Durak asetini bir düzeltmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar soruyorlar asetleri paylaşacak mısınız diye. İşte bu gibi ufak tefek hatalar var. Onları çözmem gerekiyor. Hem video çekme dönemi hem aset düzeltme, ikisini beraber ilerletmek biraz zor oluyor. Haliyle birazcık daha zaman istiyorum sizden. Çağlayan kalabalık gayet duraklar. Zaten 48N'yi de kalabalık yapan bu bölgedeki durakların kalabalığı muhtemelen. Çağlayan otobüslerimiz burada. 46T, 46Ç. Kağıthane'nin merkezine geldik. Merkez durak da bayağı kalabalık. Hangi hatlar için bekliyorlar bilmiyorum. Yukarıya Kağıthane'nin merkezine gittiğimiz zaman merkez cadde de kalabalık. Sular İdaresi. Buradan içeriye girdik. Hamidiye. Hamidiye otobüsüne denk gelebilecek miyiz acaba? Hamidiye otobüsü burada daha yeni kalkmış duraktan. 10 kişiyle ilk durağından kalkmış durumda. Bu tarafa doğru devam ettiğimiz zaman ise Seyrantepe tarafında şu an için otobüse denk gelmedik. Şöyle biraz ilerleyelim. Levent, Seyrantepe sanayi kalabalık. Şirintepe otobüs durakları şimdilik çok kalabalık gözükmüyor. Buradaki sanayi mahallesi durağı çok kalabalık. Bu da içeride işte. Bu durakların ölçüsünün düzelmesi lazım. 4. Levent. Levent'e doğru ilerliyoruz buradan. Buradaki duraklar da çok kalabalık. Sonuçta Levent tarafına inşa etmiş olduğumuz bu binaların hepsinin yolcuları buraya geliyor şimdilik. 27T hattımız. Bu da 27T hattı. Aynı araca denk geldik. Birazcık da aşağılara gidelim. Zincirlikuyu tarafına geldik. Zincirlikuyu tarafında şimdilik çok kalabalık değil duraklar. Birazcık daha aşağı indik. Bu araçlarımız yolcu götürmedi ya. Yani 30M ve 30A normalde kalabalık hatlar ama bizde kimse denk gelmedi. 27SE'ye denk geldik. Devam ediyoruz aşağıya doğru. Beşiktaş'a kadar ineriz. Oradan kapatırız. Yine 27SE. Bunlar biraz peş peşe gelmiş. 27E kalabalık. Köprüden Beşiktaş'a inen yolumuz da kalabalık şu an için. Bu 62 mi? 62'de 4 kişi var baksana. Bu hangi hat? 27E. 63, 51 kişi, 63 nispeten dolu. 28T'nin zaten kalabalık olduğunu biliyoruz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Şehrin şöyle son bir görselinde bırakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.